Türk spor tarihi bizlere yapabileceklerimizin sınırının olmadığını gösteren muhteşem anlarla dolu. Muhtaç olduğumuz kudret damarlarımızdaki asil kanda ve bu asaletin getirdiği sayısız ilham verici hikaye hatıralarımızda.
Herkese selamlar, Kısa Paslara hoş geldiniz. Az önce çok heyecan verici bir intro izledik ve şimdi o introda gördüğümüz sekansları, o muhteşem anları teker teker hikayeleriyle anlatmanın vakti. Lafı hiç uzatmayacağız. Başlıyoruz videomuza.
Havalar güzeldi. 2008 yazıydı. Tek derdimiz bu akşam milli takım acaba ne yapacaktı? Ve o milli takım bir şekilde topluyordu işleri. Alışmıştık artık mucizelere, son dakika gollerine. Ancak öyle bir an vardı ki hepimizin umutları bitti. Çeyrek finalde Hırvatistan karşısında uzatma dakikalarındaydık artık. Yalan söylemeyelim, kendimizi kandırmayalım. Hırvatların 118. dakikada attığı golle artık kaybettik sanıyorduk.
Bu arada Rüştü yerinde değil. Modric ortaya, tehlike var. Gol pozisyonu.
Çok güzel bir turnuvaydı, masal gibiydi, bitti diyorduk. Olmaz artık, bizim çocukların koşacak hali kalmadı diye söyleniyorduk. İşte Rüştü de böyle düşünüyordu. Koşturmadı takımı. Upuzun bir top attı ve Semih'in ayağından hayatta asla inancımızı kaybetmememizi gösteren bir an ortaya çıktı.
Emre karambol anı, ceza alanı Semih! Gol! Semih! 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 Semih!
Onlar filenin sultanları. Onlar Cumhuriyet tarihinin en büyük kadın hareketine imza atan zeki, çevik ve ahlaklı Türk kadınları. TRT spikerinin bir maçta heyecanla bağırdı ve onlara çok yakışan bu isim bize hep muhteşem anlar yaşattı.
Oyuncusu Neslihan Darnel Demir 174 sayıyla zirvede.
Ancak belki de onların en ilham vereni en sona saklanmıştı. 10 yıldır Türkiye'de yaşayan ve artık bizden biri olan hocamız Giovanni Guidetti'nin önderliğinde milli takımımız olimpiyat elemeleri için Hollanda'daydı. Harika bir jenerasyonumuz vardı ve Eda Erdem gibi bir kaptanımız. Sırasıyla geçtik engelleri ve o kırılma noktasına geldik. Yarı finalde rakip Polonya 24-23 öne geçmişti. Yani tek bir sayı alsalar artık eleniyorduk. Ama hesap edemedikleri bir şey vardı. Türk'ün ilhamı ve pes etmeyişi devreye girecekti.
Tam 5 kez maç sayısı oynadı Polonya. Ekran başında tırnaklarımızı kemiriyor, her Polonya hücumunda gözlerimizi kapatıyorduk. Ama sonrasında bir şekilde iyi manşet, sayı, tekrar sayı. Meryem, Eda, Naz, tekrar Meryem. 32-31'e kadar uzanan seti aldık ve Polakların psikolojik olarak fişini çektik. Ve ardından Almanya ile oynadığımız final maçında işte bu sayıyla Tokyo Olimpiyatlarına gittik. 12 dev adam. 2001'deki gümüş madalyanın ardından bir duraklama dönemine giren 12 dev adam için ülkemizde düzenlenecek olan 2010 Dünya Basketbol Şampiyonası işleri tersine çevirmek için gerçek bir fırsattı.
Galibiyetle başlamak güzel tabii. Moralli başladık. Şu an iyi hissediyoruz kendimizi. Tarihimizin en güzel zaferlerinden biri.
Grup müsabakaları Fransa, Slovenya derken şimdi rakip Yıldızlar Karması Sırbistan'dı. Ampute futbol takımı. Kimisi ülkesi için Cudi Dağı'nda çarpışırken kaybetmişti bacağını, kimi Şırnak'ta mayına basarak. Kimi doğuştan öyle doğmuştu, kimisi çocuk yaştan alışmıştı öyle yaşamaya. Ancak kader ağlarını örmüş ve o ekibi bir araya getirmişti. Ampute futbol takımımız Avrupa Şampiyonası'na katıldığında neredeyse kimselerin haberi yoktu. Üstelik kupa Türkiye'de oynanıyordu. Ancak maçlar antrenman tesislerindeydi ve 100-200 kişiden başka kimseleri yoktu. Sessiz, sedasız yaptılar işlerini. Finale kadar çıktılar. Yarı finalin ardından bu vatan için Şırnak'ta mayına basarak bir bacağını feda eden Kaptan Osman Çakmak bu vatandan tek bir şey istiyordu. Lütfen final maçımızı Vodafone Park'ta oynayalım.
Sayın Başbakanım, Sayın Spor Bakanım, finalimizi Vodafone Arena'da oynamak istiyoruz.
Elbette Kaptan Osman Çakmak'ın bu ricası kabul edildi ve o gün Vodafone Park'ta tam 42 bin seyirci milli takımı desteklemek için hazırdı. Mücadelenin sonuna doğru giderken skor 1-1'di. Heyecan ve stres yükseliyordu. Ancak Kaptan Osman Çakmak'ın bu vatana bir hediyesi daha vardı. Attığı golle getirdiği Avrupa Şampiyonluğu.
Şimdi Barış ceza alanına baktı. Barış geriye. Osman! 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 Osman Çakmak gol! Gol, gol, gol! Osman kaptan attı. Osman Çakmak.
Bizi biz yapan, bize ilham veren anlara teker teker geri dönüş yapıyoruz ve yapmaya devam edeceğiz. Ama şimdi sizlere bir hatırlatma yapmak istiyorum. Bir Uygulamadan bahsetmek istiyorum. AxaFit uygulamasından bahsetmek istiyorum. Spor yapmadan önce, düzenli, iyi hayata, sağlıklı hayata başlamadan önce biz açıkçası biraz motivasyon arıyoruz, ilham arıyoruz ve bu uygulamada bütün bu motivasyonu, ilhama erişeceğimiz bilgilerin hepsi var. Alanında uzman fitness hocalarından tutun doktorlara kadar muhteşem bir kadro, muhteşem bir ekip ve muhteşem içerikler AxaFit uygulamasında sizi bekliyor. Aradığınız her şeyi sağlıklı yaşama dair bu uygulamada bulabileceksiniz. Açıklamadaki linklerden de iOS ve Android'den uygulamaya gidebilirsiniz rahatlıkla. Şimdi kaldığımız yerden milli hikayelere devam edeceğiz.
Bazen doğduğunuz yer sizin nereli olduğunuzu tayin etmez. İşte Naim'inki de o hikayelerden biri. Önce halter tarihinin en genç rekortmeni oldu. Ardından vücut ağırlığının 3 katından 10 kilo fazlasını kaldıran ilk sporcu. 3 yıl üst üste dünyada yılın haltercisi seçilmesi de kaçınılmazdı. Naim, Bulgaristan hükümetinin Türk isimleri yasaklaması nedeniyle Naum Şalomanov adıyla anılıyordu o sıralar. Ancak o bu ismi kabul etmeyip filmlere konu olan o meşhur hikayeyle ülkesine, Türkiye'ye kaçacaktı. Ölüm tehditlerine, şantajlara rağmen.
Adımı değiştirdiler 2 yıl sene.
Türkiye'ye gelmeden evvel 2 yıl evvel adımı değiştirdiler, öyle değil mi?
Evet.
1988 yılında Seul'de gerçekleşecek olimpiyat oyunlarına Türkiye adına katılabilmesi için devletimiz Bulgaristan'a tam 1.200.000 dolar ödeyecek ve gerekli izinleri alacaktı. Çünkü Naim buna ve bundan fazlasına değerdi. Ülkemiz adına yarıştığı ilk olimpiyatlarda koparma ve silkmede 6 dünya 9 olimpiyat rekorunu toplamda 342,5 kilo kaldırarak kıracaktı.
İnanılmaz bir şey. İnanılmaz dayı. 190 kilo. Hiç kimse uğraşmasın, en büyük budur. Hiç kimse yetişmeye uğraşmasın. İnanılmaz bir rekor.
Kariyerinde 3 olimpiyat altını kazandı. Sadece spor dünyasında değil, tüm dünya için bir ilham kaynağı olmayı başarmıştı. Bulgaristan'ın uyguladığı asimilasyonların tüm dünya tarafından duyulmasını sağlayan Naim, tıpkı Muhammed Ali gibi tüm dünyanın kahramanıydı artık. Akvaryumdaki balıkları izlediğinde yüzmek için kollara ihtiyacı olmadığını fark etmişti. Yüzmek için kollara gerek yoktu belki ama başarabilmek için çok çalışması, kendine inanması ve hayal kurmaktan vazgeçmemesi gerekiyordu. O da öyle yaptı. Kimden bahsettiğimizi gayet iyi biliyorsunuz. O Sümeyye Boyacı.
Boyaci for Turkey, the
5 Şubat 2003'te Eskişehir'de iki kolu olmadan ve kalça kemiği çıkık bir şekilde dünyaya geldi. 2008 yılında biraz da annesinin zoruyla o çok korktuğu havuza atladı. Kısa kariyerine birçok başarı sığdırdı. Ancak en büyüğü henüz gelmemişti.
Sümeyye dört kulvarda yarışıyor ve yarış başlıyor.
Londra'da düzenlenen 2019 Dünya Paralimpik Yüzme Şampiyonası'nda rakibinin sadece 0.3 salise gerisinde kalarak dünya ikincisi olan Sümeyye, Türk bayrağını bir kez daha dalgalandırmıştı. Evet, haklıydık. Gözümüzde, kalbimizde birinci olan oydu.
2020 yılı ise onun için farklı bir anlam taşıyacak ve tüm dünyadaki kızlar için tam anlamıyla bir ilham kaynağı olmasını sağlayacaktı. Barbie markası çeşitli ülkelerde başarılı kadınları rol model olarak seçtiği kampanyası için Sümeyye'yi seçecek ve hikayesini milyonların duyması için ona destek olacaktı. Görünmeyen kanatlarıyla dünyaya kucak açmıştı Sümeyye. Hem de bunu henüz 16 yaşındayken başarmıştı.
Sevilla Ozturk, the Turkish, and the swimmer that was started very, very well, but this is now all about.
2002 Dünya Kupası ne zamanlardı değil mi? Dünya yuvarlaktı ve erkenden uyanmak zorundaydık. Birçok maç sabah saatlerinde oynanıyordu ama heyecanımız tazeydi. Grubumuzda tüm zamanların belki de en iyi milli takımı Brezilya, Costa Rica ve Çin'le eşleştik. Hasan'ın golüyle başladık şampiyonaya.
Ortaya Hasan çaprazdan sola. Gol! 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 Gol!
Biraz zorlandık ama atlattık grup aşamasını. Ev sahibi Japonya'yı Ümit Davala'nın golüyle yıkınca ülkenin yarısı kendini berber salonunda Ümit Davala tıraşı isterken buldu.
İçeriye doğru sokuldu. Bir orta içeriye. Kafa vuruşu gol! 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 Ümit Davala!
İşler iyi gidiyordu. Takımımıza inanıyorduk. Acaba gerçekten dünyanın en iyisi olabilir miyiz diyorduk. Ancak çeyrek finalde sıkıntımız büyüktü. Son Dünya Kupası şampiyonu Fransa'yı eleyen formda Senegal karşısında bir türlü golü bulamıyorduk. Uzatmalara gitmişti maç ve altın gol sistemi devredeydi. İki seçeneğimiz vardı. Olmak ya da olmamak. Kazanmak veya kaybetmek. Ancak milli takımımız inat etmişti. Sağ kanattan Davala'nın kusursuz pasını mükemmel bir gole çeviren İlhan bir ülkeyi ayağa kaldıracaktı.
Ama Ümit Davala'yla hatamız sürüyor. Ümit. Orta Ümit'ten. İlhan, İlhan! Gol! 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 Yarı finaldeyiz.
Ve geldik son hikayemize. Belki de en duygusalına, en özeline. Yıl 2003. Yine Japonya'dayız ve kahramanlarımız filenin sultanları. Maç Türkiye saatine göre sabah 8'de başlıyor. Maçın 3. setinde teknik sorumlumuz Reşat Yazıcıoğulları kasıtlı bir mola alıyor. İtalyanlar her zamanki gibi hocalarından taktik dinlerken bizim takımımız yan yana dizilmeye başlıyor ve saygı duruşuna geçiyor. Ne için? Tahmin edebildiniz mi? Hikayenin biraz öncesini anlatalım. Filenin sultanları maç öncesinde hocalarına skor ne olursa olsun Türkiye saati 9'u 5 geçerken mola alır mısınız diyor. Ve saat 9'u 5 geçe mola alan sultanlarımız yan yana dizilerek dünyanın bir ucundan atasına saygısını sunuyor. Videonun sonuna geldik. Size en çok ilham veren, unutamadığınız hatıra hangisiydi? Yorumlarda bunu yazabilirsiniz. Hikayesini anlattığımız bütün kahramanlara teşekkür ederiz. Burası Kısa Paslar. Hoşça kalın.